Biz 2025'te her şey çok daha güzel olacak derken İstanbul'da bir yakadan bir yakaya geçmek bile çok lüks oldu. Hazırsanız başlayalım.
Evet, bugün 2025 yılıyla birlikte gelen yeni zam dalgalarından ve bunun toplumumuzu, insanları nasıl olumsuz etkilediğinden söz edeceğiz. Çok keyifli değiliz.
Evet.
Keyifli bir içerik olacağını da maalesef vaat etmiyoruz ama gerçeklerle yüzleşmemiz gerektiğinin farkına varmamızı istiyoruz. Dün itibariyle Avrasya Tüneli geçiş ücreti 225 lira oldu. Bu demek oluyor ki %44 tek yönde geçişlere zam yapıldı. Yani ne demek? Eğer diğer yakada oturan bir akrabanız, bir tanıdığınız ya da herhangi bir işiniz varsa Avrasya Tüneli'ni kullanarak gidip dönüşünüz 450 TL.
450 lira. Bunun yanında tabii ki diğer köprülere ve otoyollara da zam geldi. Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü özelinde zaten söyleyecek bir şeyim yok. Yani 1970'li yıllarda belirli bir süre yapılıp sübvansiyona çıktıktan sonra bir daha para alınmayacak denilen köprüler şu anda hala da para ödediğimiz yapılar. Osman Gazi'nin geçiş ücreti ise sadece köprü geçişi. 795 lira ödüyoruz. Bizim ödediğimiz vergiler nereye gidiyor sorusunu tam olarak sormamız gereken nokta değil mi? Dünyanın en yüksek dolaylı vergilerini ödeyen ülke Türkiye. Hadi diyelim benzinli bir otomobil aldınız. %80 ÖTV ile %220 arasında değişen ÖTV'ler ödüyoruz. Yani devletimize 2.2 tane alırken biz bir tane araba alabiliyoruz.
Biz bugün biraz doluyuz açıkçası çünkü köprülere ve otoyollara zam gelmesiyle birlikte bugün de İstanbul'da toplu taşımaya zam geldiğini öğrendik. Dolayısıyla bir yerden bir yere gitmek artık lüks haline gelmeye başladı ve bu doluluğumuzdan dolayı da sorgulamaya başladık. Çünkü köprü, otoyollara zam gelmesi demek eşittir elde edeceğimiz her türlü ürüne zam gelmesi. Bu sebzesinden meyvesine, teknolojik araçlarından aklınıza gelebilecek giyim, gıda ne gelirse hepsine zam gelmesine eşit oluyor. Zaten benzin fiyatları sürekli olarak, benzin ve mazot fiyatları sürekli olarak
Ya evet artıyor ama hadi benzin fiyatlarını anladık. Biz enerji üretebilen bir ülke değiliz. Enerji kaynağı olan bir ülke değiliz. Biz enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz. Dolayısıyla eğer bir savaş varsa, bir konjonktürel durum varsa bu petrol fiyatlarına, enerji fiyatlarına yansıyor. Bunu anlayabiliyorum. Anlayamadığım şey bizim hizmet olarak almamız gereken ürünler veya yapılar neden bu kadar pahalı? Gerçekten akıl sır erdiremediğimiz bir durumdayız artık. Ya bizim arabamız var. Hani toplu taşımaya zam geldi. Bana ne diyebilir? Bana ne değil abi. Bana ne değil. Yani bu ülkede benim kullanmadığım bir şeyi bir başkası kullanıyor. Ve ben onun için de üzülüyorum. Telefon faturasına 600 liralardan başlayan ücretler ödüyorsa bizim de derdimiz oluyor.
Daha temel şeylere de inmek lazım. Yani markete gittiğinizde bugün aldığınız ürünlerin ne yazık ki ertesi gün ya da 2-3 gün sonra fiyatlarını aynı yerinde bulamıyorsunuz ve artık marketlerde temel gıdalar, işte süt gibi, peynir gibi, ekmek gibi temel gıdalar bile markete gittiğimizde daha kapıdan ilk içeri girdiğimizde haftalık alışveriş yapmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca.
<laughs> Bizim oyunumuzu anlatsana.
İlk içeri girdiğimizde aldığımız kalemler belli kalemler. O bir fiyat söyler. Bugün şu kadar tutacak. Ben bir fiyat söylerim. Kim daha yaklaşmışsa o kazanan olur. Tahminlerimiz artık bir noktadan sonra bağdaşmamaya başladı.
Bizim az kalıyor tahminlerimiz. Evet.
O kadar komik ki yani.
Yani evet, yani atıyorum 1500 lira diyoruz, 1800 lira çıkıyor. Birisi 1600 diyor, birisi 1700 diyor, 1900 çıkıyor.
Sırf insan olmamızın gereği zaten hani en iyi koşullarda yaşamak. Var olmamızdan kaynaklı olarak en temel insan haklarından biri sosyal olarak işte sağlık, eğitim, barınma, yeme içme haklarına sahip olmak sırf insan olmamızın getirdiği, biliyorsunuz insan hakları evrensel beyannamesinde de yazan şeyler. Fakat ne yazık ki
Maslow'un hiyerarşisinde de yemek, barınma filan en temel ihtiyaç.
en temel ihtiyaçlar, evet. <chuckles> Dolayısıyla yani bizim beklentilerimiz aslında yani işte makarna da yiyebiliriz ya da sadece ekmek yiyebilir. Bunlar bile o kadar lüks ki yani aldığınız bir çay, içtiğiniz bir çay bile hesapladığınız zaman çok büyük kalemlere denk gelmeye başlıyor. Hele ki kazara kira ödeyen, eminim ki aramızda çok fazla vardır. Toplu taşıma kullanan insanlar varsa birçok şey artık lüks haline geldi ve lüks haline gelmemesi gereken şeyler. Bizlerden beklenen şeyler artık yaşama sınırının da altına düşmemiz. O yüzden bu kadar yükseliyoruz belki.
Şunu sormam gerek. Bu bir kampanya sloganıydı. 2023 yılında dünyanın en iyi 10 ekonomisi arasına girecek. Sene 2025. 10 ekonomi arasında mıyız? Öyle yanlışlar yapıldı ki. Arkadaşlar, ekonomist olmayan bir kişi ben ekonomistim diyemez. Ülkeyi yönetirken biraz daha dikkatli davranmak gerek.
Ülkenin yönetimi ayrı, muhalefeti ayrı. İkisinin de durumdan memnun olduğu çok aşikar. Durumdan memnun olmayan sadece biz varız. Ve bu çok garip değil mi? Bir tek tasarruf etmek zorunda bırakılan halk. Devlet tasarruf etmiyor. Belediyeler tasarruf etmiyor. Belediyeler alması gerekenin tamamını alıyor. Devlet alması gerekenin tamamını alıyor. Hem de fazlasıyla alıyor. Bundan 6-7 sene önce işte 2000 lira, 3000 lira işte şey ödediğimiz, kasko ödediğimiz durumlarda trafik sigortası 150 lira mı, 120 lira mıydı, neydi? Zaten trafik sigortası bir işe de yaramıyor. Şu anda 6000'ler, 7000'ler falan konuşuluyor ya. Elektrikli araçlar artık teknolojinin geldiği son nokta. Ve herkes buraya bir şekilde geçmeye çalışıyor. İşte yeni teknolojiler bulunacak falan, o konulara hiç girmiyorum. 200 beygir, 170 beygir üzerinde ve 4x4 bir araç alırsanız elektrikli, yani doğaya saygılı, çevreye saygılı olmaya çalışırsanız bunun yıllık MTV'si 56 bin küsür lira. Belki daha fazladır, buraya yazarım. Ya bu çok saçma değil mi? Yani dizel kullanan, hiçbir şekilde muayene yaptırmayan, işte doğayı kirleten arabaların vergisi 1800 lira, 2000 lira, 2500 lirayken elektrikli aracın MTV'si nasıl 55 bin lira, 56 bin lira, 57 bin lira olur? Ya bunda bir adaletsizlik yok mu? Bunda bir kafa karışıklığı yok mu? Ve daha fenası, yurt dışı. Yurt dışı alışverişleri. Zaten yurt dışı gidişine ayrıca değineceğiz. Ama ilk önce bir alışverişi de bence irdeleyelim.
Evet. Türkiye'de bulamadığımız ürünler olabilir ya da bulduğumuz ama çok pahalı olduğunu düşündüğümüz ürünleri eskiden yurt dışından getirtebiliyorduk bir şekilde. Ve herhangi bir ekstra, evet vergisi vardı ama belli bir sınırı yoktu.
Tabii gümrük vergisi var. Hı hı.
İstediğimiz kadar alışveriş yapabiliyorduk. İstediğimiz zaman da alışveriş yapabiliyorduk. Son dönemde, son bir ay içinde oldu yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, 3-4 ay var.
3-4 ay olmuş.
Yayıldı.
<laughs> Daha dün gibi. Belli bir kota konuldu. Önce 30 euro olarak sınırlandı.
Evet.
30 euro artı KDV diye sınırlandı. Şimdi sanırım 27 euro artı 3 euro.
Şöyle, evet, yani yine 30 euro ama bu sefer kargo içinde ve kargo olmak zorunda diyor. Yani yurt dışından bedava kargo geldiği zaman onu 3 euro olarak düşürüyor ve 27 euro olarak hesaplıyor.
Evet, yani bu aslında şu demek. Durun bakalım, siz yurt dışından alışveriş yapamazsınız ya da minimum düzeyde yapabilirsiniz ve yaptığınız alışverişin aslında Türkiye'den yapılmasına teşvik edilmeye çalışılıyor. Bunu anlayabiliyoruz. Fakat sıkıntı şurada, Türkiye'den yaptığımız her alışverişte Ekstra yüksek ücretler ödediğimiz için halk olarak mecburen o tarafa yöneliyoruz.
En optimal fiyat performansı en iyi ürünlere yöneleceğiz. Bu ürünler eğer benim ülkemde yoksa ben bunu yurt dışından alacağım. Tekrar anlıyorum. Berna'nın dediği gibi. Evet, para çıkışını engellememiz lazım. Nedir? Yurt dışına çıkış vergisi koyalım. Dünyada hiç olmayan çıkış harç pulu. Ve bu hani 150 liralardan 750 liralara falan çıktı değil mi şu anda?
Tabii 740 oldu diye hatırlıyorum.
Heh. Cep telefonu. Aa, sakın ha cep telefonu getirme. Eğer getirirsen cep telefonunun fiyatı kadar da ben senden vergi alacağım. İletişim vergisi ve bunun da yine ÖTV'si, KDV'si, işte Kültür Bakanlığı, TRT payı filan bilmem ne hepsini ödüyorsun yine. Hadi bunu da anladım. Yurt dışından araç getirmeyi zaten hiç söylemiyorum bile. Arkadaşlar ya 3-5 tane teknolojik ürün alıyoruz. Ya bu teknolojik ürünleri de alamayacaksam ben bu mesleği nasıl icra edeceğim? Hadi diyelim ki biz eğlence sektöründeyiz. Ya biz YouTube içeriği çekiyoruz ve hani size farklı yerler tanıtmaya çalışıyoruz vesaire. Ama adam orada elektrikle ilgili, elektronikle ilgili bir mühendis çalışıyor diyelim. Ve bir servo motora ihtiyacı olsun. Ya adam Türkiye'de bulamadığı servo motoru gümrük vergisini de ödemek suretiyle yine getirmeye çalışsa getiremiyor. Bir devre getirmeye çalışsa, bir çift getirmeye çalışsa, işte atıyorum bir sensör getirmeye çalışsa getiremiyor. Çünkü belirli bir kotadan sonrası ithalata giriyor. Ve devletimiz orada dur bakalım ne yapıyorsun sen diyor. Bizim ülkemiz eğer katma değer üretecekse, Endüstri 4.0 denilen şeyi kaçırmayacaksa, işte yapay zekayı kaçırmayacaksa bu tarz inovasyonlara ihtiyacı var değil mi? Biz zamanında o sömürgecilik döneminden, endüstri devriminden işte liberalleşmeye ve globalleşmeye kadar olan fırsatı kaçırmış bir ülkeyiz. Marka çıkartamadık bu ülkede. Dünya devi çıkartamadık. Ama şu anda çıkartma şansımız var. Yani şeylerle gururlanıyoruz. Yani bu TOGG, işte Kaan, işte Bayraktar gibi, işte donanma kuvvetlerinin geldiği nokta.
Bayrak.
Yani bunlar gerçekten çok iyi. Bunlar da satış yapılmış. Benim bildiğim kadarıyla Afrika ülkelerinin büyük bir çoğunluğuna Bayraktar dronları satılmış. Ya bunlar çok iyi hamleler. Ama arkadaşlar bu bireysel işte kickstart dediğimiz projeleri nasıl hayata geçirecek insanlar? Yani bu ülkede bu sıkışmışlık, tamam para çıkmasın. İnovasyon da yapmasın ülke. Para çıkmayacak diye inovasyon da yapmasın, geliştirmesin kendini.
O zaman bu ülkeden ne bekliyorsunuz? Bu ülke sadece vergilerle mi gidecek? Bir süre sonra demek ki 2035 yılında gelirinin %100'ünü vereceksin devlete vergi olarak. Devletin vermeye çalıştığı şeyler belli. Benim annem, babam emekli. Seninki de.
Tabii, emek.
14 bin lirayla yaşanır mı arkadaşlar ya? 25 sene çalışmışsın. Hadi diyelim daha erken emekli oldun, 15 sene çalıştın. 15 senenin sonunda ben dünyayı gezeceğim veya ben rahatıma bakacağım. Ya dünyayı gezeceğimi de bırak. Rahatıma bakacağım. İşte Japonya'daki, Almanya'daki, Portekiz'deki, Rusya'daki insanlar gibi kesinlikle ve kesinlikle gezmeyi bırakın, yaşama şansı yok.
Yani emeklilerden söz ediyorsak eğer, yurt dışını geçtim. Türkiye'deki birçok ili göremiyorlar. Öyle bir şansları yok.
Dışarıya çıkma, burada da yaşama. O zaman ne yapmamı bekliyorsunuz?
Tabii önceden yani hani bu fast food dediğimiz ve gerçekten cebimizdeki bozuk paralarla gidip fast food yiyebildiğimiz zincir yerler vardı. Şimdi onlarda bile 250 liradan aşağı menü bulamıyorsunuz.
Tabii canım.
Zaten hani birçok insan doymuyor onunla.
Ya ben özür dilerim, çok özür dilerim. Biz evlenmeden önce ben pizzayı çok severim ve pizza yiyordum. Haftanın 3 günü 4 günü pizza yiyordum ben. Şu anda 600 liraya pizza.
Kilo verme videosunun nasıl <laughs> nasıl ortaya çıktığı.
<laughs> Zamanı. Evet. Evet, evet. Hı hı.
<laughs>
Evet. 600 lira pizza mı olur arkadaşlar ya? Ya bu ülkeden çıkıyorlarmış. Böyle bir söylenti var. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum. 600 liraya pizza satacaklarsa çıksınlar arkadaşlar. Hiç acımıyorum.
Ki bu bahsettiğimiz rakamlar gerçekten afaki şeyler değil. Yani belki illere göre değişiklik gösterebilir. Fakat İstanbul'daki tablo bu. Yani 4 kişilik bir aileyi bile geçtim. 2 kişilik bir aile bile dışarı çıktığı zaman artık gerçekten yemek yemek yerine evine gelip evinde yemek yapmayı tercih ediyor. Tiyatro gibi, sinema gibi, konser gibi aktiviteler çok büyük bir lüks. Yani sanat ya da sosyalleşme adımlarını atamıyorlar. Ben bunun normalleştirilmesinden çok rahatsızım. Yani sinemaya da gitmeyi ver, konsere de gitmeyi ver, işte kitapta almayı ver.
O zaman yaşamayalım. Tabii yaşamayalım o zaman. Yani zaten bu ülkenin en büyük sorunlarından biri o. Yani teknoloji kullanma, işte sanatla ilgilenme, kitap okuma. O zaman ne yapalım?
Ne yapalım? Akşam yemeği yedikten sonra
Yarışma programları seyredelim. İşte eğlence programları seyredelim. Diğer söylediğimiz aktivitelerini hiçbirini yapmayalım.
tabii asla ulaşamayacağımız görkemli yalıların, şatoların olduğu dizileri izleyip akşamları, gündüzleri de işte kimin eltisi, kimin eniştesiyle ne yaptığı veren kadın programlarını izleyip her şeye kulaklarımızı, gözlerimizi kapattığımız bir ülkede yaşamamız bekleniyor olabilir ama ne yazık ki hani bir noktadan sonra artık kimse buna seyirci kalamıyor.
Şato. Ya 2002'de yanlış hatırlamıyorsam paradan 6 sıfır atıldı arkadaşlar. Birini geri aldık. Paramız o kadar değersizleşmişti ki dünyanın en değersiz paralarından biri haline gelmişti. Yani sıfırları o dönem sayamıyorduk. Genç arkadaşlar hatırlamazlar o dönem. Şimdi tekrar aynı yere doğru gidiyoruz. Ve bu bazı politikaların yanlışlığı sonucunda bu noktaya geldi. Ülke yönetimi deneysel çalışılabilecek bir alan değil. Herhangi bir şirkette bunu yapamazsınız. Ülkede niye yapıyorsunuz? Yani bir belediye başkanının saraylar yaptırması, bir diğerinin işte yatırım yapması.
Konserlere bütçe ayırması.
Aynen. Yani ne demek oluyor? Bu ülkede sosyal yardımlar, işte sosyal hizmetler çok iyi durumda da bu fazlayı mı harcıyoruz biz acaba?
Sizin de rahatsız olduğunuz, canınızı yakan eğer varsa zamlarımız ya da herhangi bir uygulama, lütfen yorumlara yazın.
Uygulama.
Hep birlikte görelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Dünyadaki o konjonktüre konjonktür.
Konjüktür.
<laughs> Dünya.
<chuckles>
<laughs>